Herkese merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Ben de iyiyim, teşekkürler. <laughs> Zamanınız için. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu telefonu sessiz alayım da sizi de rahatsız etmesin, beni de. Tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizi buraya arkadaşlar ne için davet etti bilmiyorum. Ama ne beklentiniz varsa birazdan öğreneceksiniz hepiniz. Kendimi tanıtayım. İsmim Alican, Türkmenistanlıyım. 4 senedir Türkiye'de yaşıyorum. Yani bizim gibi yabancı uyruklu arkadaşlar ne için geliyor Türkiye? Ya öğrenci olmak için veya ne bileyim çalışmak için, gezmek tozmak için hiç kimse gelmiyor buralara. Ve 4 sene önce ben de Türkiye'ye geldim. Aynı sizin gibi, bazı arkadaşlar gibi. Ve tabii ki de çalışma için gelmiştim. 3 sene maaşlı işlere çalıştım. Yani 600 dolar aylık maaşım vardı eski çalıştığım yerde. Ve şu şeye dikkat ettim. Biz her zaman aydan aya çalışıyoruz. Yani maaşları aydan aya alıyoruz. Bazı insanlar var daha fazla para kazanıyorlar veya ne bileyim uyurken bile para kazanan insanlar var. İşte bunları görünce dedim ki acaba ben nasıl böyle birisi olabilirim, nasıl yapabilirim diye araştırma peşine girdim. Ve araştırırken nakit akışını öğrendim arkadaşlar. Nakit akışı nedir? Bunu anlatayım ilk önce. Yani sürekli dışarıda görüyorsunuz herkes hareketli değil mi? Yani hareketli ve herkes para kazanmanın peşinde. Tabii para kazanmanın dört yolu var. Yani legal olarak hangileri onlar? İlk önce çalışarak. Diyelim ki bir normal işe girdik. Günde saat 8 saat veya 10 saat çalışıyoruz. Haftada bir gün izin, senede 15 gün izin. Eğer devlet işinde çalışsak emekliliğe kadar, özel yerde çalışsak çalışabildiğimiz kadar çalışıyoruz. Yani diyelim ki ya sen işten memnun kalmadın, işi bıraktın ve senin yaptığın işten memnun değiller, işten attılar seni. Böyle yeni işten yeni işe, yeni işten yeni işe geçip gidiyor ve ömür bitiyor böyle. İkinci meslek serbest çalışanlar. Bunlar kimler? Doktorlar, avukatlar, ne bileyim kendi işletmesini kurdu, tekstilini açtı, mağazasını açtı vesaire. Üçüncüsü iş adamı arkadaşlar. İş adamı kimler? Bunlar hazır bir işe ortak oluyorlar. Yani bir insan senelerini vererek, gecesini gündüz diyerek iş kuruyor. Geliyorsun ve o işe ortak oluyorsun. Burada çünkü pasif gelir var. Pasif gelir nedir? Siz işe emek veriyorsunuz, belli bir senelerinizi veriyorsunuz. Daha sonra çalışmasanız da o iş sizin için çalışacak. Tıpkı bu binanın sahibi gibi. Örnek bu binanın sahibi şu an diyelim ki 10 senesini verdi bu bina için. Ama şu anda yatsa da, çalışmasa da, tatile gitse de, Allah göstermezse ölse bile buradan aylık en az 100 bin TL civarında para kazanıyor. Tabii bunun çocukları almaya devam edecek.
Burada pasif gelire ulaştıktan sonra yatırımcılar arasında katılabiliyorsunuz. Yatırımcılar kimler? İşte büyük paraları yatırarak büyük para kazanan kişiler. Ben daha önce çalışan kısmındaydım arkadaşlar. Ve buradan direkt yatırımcılar kısmına geçemezdim. Neden? Çünkü çalıştığım parayı memleketime mi göndereyim? Giderlerimi mi karşılayayım yoksa yatırıma mı yatırayım? Çünkü burada %100 risk var. Yani anında paramı kaybedebilirim. Ve sürekli çalışmak zorunda kalacağım. Dedim ki ben girişimci olmam lazım. Yani iş adamı olmam lazım ama nasıl? Bunun için bir şirketle ortak olmam gerekti. Ve Türkiye'de biliyorsunuz birçok şirketler var. Tabii bunun arasında doğru çalışanı var, yanlış çalışanı var. Bunları araştırmanızı tavsiye ederim. Ve araştırırken arkadaşlar AYM net şirketiyle tanıştım. Bu şirket bize neler sunar? Ondan biraz bahsedeceğim size. Şirket 2009 senesinde kuruldu ve 2015 senesinde de network marketing sektörüne giriş yapıyor. Kurucusu iş adamı İlhan Sağlam. AYMNet'in kısaca hikayesi 2009'dan az önce dedim danışman şirketi olarak kuruldu ve 2015'te network sektörüne giriş yaptı. 2018'de Cumhurbaşkanı himayesinde GETAT Kongre fuarlarına katılarak kendini tanıtmaya başardı. Daha sonra 2018'de Devlet Üniversitesi ile işbirliği protokolünün anlaşmasını yaptı. Hangi üniversite? Düzce Üniversitesi ile. Daha sonra aynı sene içinde Düzce'de Teknopark'ında kendi araştırma ve geliştirme merkezini kurdu şirket. Daha sonra yine 2019'da yine GETAT Kongre'ne katılarak kendisini tanıtmaya başardı. Aynı sene içinde tıbbi mantarla çalıştayı yaptı. Yani reishi mantar, yani ölümsüz mantarını Türkiye'de yetiştirip bunu Türkiye'de birçok kişilere tanıtmaya başardı. Daha sonra da Devlet Üniversitesi'nde laboratuvar toksikoloji testlerinden onay raporlarını aldı. Tabii 2019'da Doğru Marka ödülüne sahip oldu ve 2020-2021 yılında da en iyi bitkisel ürün içerikli şirket ödülüne sahip oldu. Daha sonra sahip olduğumuz sertifikalar hangi konuda? Gerçekten bu şirket legal çalışıyor mu? Tarım Bakanlığı'ndan, toksikoloji testlerinden onaylı mı? Hatta bizim satma yetkimiz var mı? Yani ISO belgeleri var mı? Onunla ilgili. Tabii bunları internetten daha detaylı araştırabilirsiniz. Literatüre giren ürünlerimiz diş macunu, az önceki dediğim reishi mantar ürünü ve kurkuma. Güçlü şirketler arasında kendi yerimizi aldık. Bu şirketleri zaten tanıyorsunuz. Bazı şirketler dünya tanıyor tabii ki de. Ve koskoca şirketler, dev şirketler arasında kendi yerini almayı başardı AYM net.
Arkadaşlar burada aynı zamanda para da kazanıyorsunuz. Aynı zamanda Düzce Üniversitesi ile işbirliği yaptığımız için üniversiteden bedavadan eğitim alabiliyoruz. Eğitimler şu aşamada örneğin sağlık, yaşam danışmanlığı, iletişim becerileri, kişisel gelişim ve liderliği, satış pazarlama uzmanlığı vesaire. İşte bu eğitimlerden tabii ki geçtikten sonra sınavlarımız var. Sınavlardan geçiyorsunuz ve üniversite size sertifika veriyor. Bu sertifikayla danışman olabiliyorsunuz. Şirketimizin 1000 aile sosyal sorumluluk projesi var. Nedir bu proje? 2 yıl içinde 1000 ailenin, 5 yıl içinde 10.000 ailenin, 10 yıl içinde 100.000 ailenin aylık gelirini 10.000 TL üzerine çıkarmak hedefliyor. Bu ne demek? Biliyorsunuz pandemi sürecinde birçok işler iflas etti, battı değil mi? Ve birçok insanlar işsiz kaldı. Şimdi bu insanlar korku içinde yaşıyor. Acaba bu virüs böyle devam ederse, ne bileyim yine tekrar böyle bir virüs gelse yine mi biz işsiz kalacağız? İşte şirket ne diyor? Bu insanları da korkusundan çıkarıp onları da aile gelirini 10.000 TL üzerine çıkarmayı hedefliyor. Tabii bu bizlerin sayemizde olacak arkadaşlar. <clears throat> İşbirliği yaptığımız kurumlar, bunlara daha detaylı değinmeyeceğim. Bunları da araştırabilirsiniz. Şimdi kısa ve net nasıl bir ürünler var elimizde ondan bahsedeyim. Şirketimiz wellness sektöründe ilerliyor. Tabii 3 gruptan oluşan 50'den fazla ürünümüz bulunuyor. Bunlardan ilk ürünler gıda takviyeleri. Gıda takviyeleri nelerdir arkadaşlar? Yani bunlar ilaç değildir öncelikle. Neden? Çünkü biz doktor değiliz. Burası eczane değil. Yani ilaç satma hakkımız yok. Gıda takviyeleri bitkilerden oluşan insanın ne bileyim bağışıklık sistemini güçlendiren gıdalardır.
Ürünler yani.
Ürünler, evet. İşte bunların arasında mesela diyelim ki Joint Complex eklemler için örnek, multivitamin soft bağışıklık sistemi güçlendirmek için, kanını sulandırmak için yani vesaire. Biliyorsunuz Türkiye büyük ülke ve yediğimiz içtiğimiz minerallardan kendi vücudumuza lazım olan vitaminleri almıyoruz maalesef. Sadece karnımızı tok tutuyor. Yani bizim hücreler doymuyor. O yüzden insan mecburen bu takviye gıdaları tüketmek zorunda kalıyor. Çünkü her türlü hastalıkların önleme amacıyla. Yani hasta oldunuz diyelim ki bu ürünler size işe yaramaz. Artık hastaneye gitmeniz lazım. Bu ürünleri hasta olmadan önce kullanmanız gerek arkadaşlar. Devam edeceğim. Kişisel bakım ürünlerimiz var. Mesela diş macunu, cilt bakım, kadın sağlık ürünleri. Tabii nanoteknoloji ürünlerimiz de bulunuyor. Nano çakra kartı ve nano bilekliklerimiz. İçeceklerimiz, klasik kahve, latte kahve, aynı zamanda kahvelerimizin içinde de reishi mantarı bulunuyor. Ve zayıflatma, kilo kontrol ürünlerimiz var. Sporcularımız için de enerji içeceği bulunuyor. Şimdi gelelim AYM net girişimci planına. En önemli kısım burası arkadaşlar. Buraya dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Yani nasıl burada para kazanıyoruz, nasıl insanlara da imkan sunabiliyoruz, onlara değineceğim. Tabii öncelikle Hizmet verdiğimiz ülkeler. Yani şu an şirketimiz daha yeni olduğu için 4 ülkeyle çalışıyor. Türkiye, Azerbaycan, Kıbrıs ve Almanya. Tabii dünya içinde, tüm dünyada 4 önemli trend. Yani obezite, yaşlanan nüfus, bulaşıcı hastalıklar ve işsizlik. Bu iş sayesinde arkadaşlar bunların hepsinin çözümünü insanlara da sunabiliyorsunuz. Ki ilk öncelikle bilmemiz gereken nedir? Network marketing ile dışarıdaki klasik ticaretin arasındaki fark nedir? Şöyle çekeyim, herkese gözüksün. Dışarıdaki klasik ticaret nasıl çalışıyor ve bizim şu an yaptığımız sektör nasıl çalışıyor? Onun arasındaki farkı anlatacağım. Neden? Çünkü biraz sonra büyük rakamlar çıkacak. Bu rakamlar nereden geliyor, nasıl geliyor onu anlamanız için arkadaşlar. Klasik ticarette işler şöyle yürüyor. İlk önce bir ürün fabrikada üretiliyor, değil mi? Fark etmez, telefon, gömlek, pantolon, her şeyi fabrika üretiyor. Ve bu fabrikada üretilen ürün tüketicilere gelene kadar birçok aracılardan geçerek geliyor. Yani direkt fabrikadan tüketiciye ulaşmıyor. Kim bunlar? Ana dağıtıcı, bölge bayi, toptancı ve mağaza. En son mağazadan satın alıyoruz. Örneğin 100 TL'ye üretilen ürün tüketiciye gelene kadar 500 TL olabiliyor. 5 katına artabiliyor en az. Hatta 10, bazen 20 katına da çıkabiliyor. Neden? Çünkü bu aracılar sayesinde. Çünkü bunların da kendine göre giderleri var. Tabii bunun yanı sırasından reklam boyutu var işin. Yani televizyon, gazete, jurnal, afişlerde reklam yapılır ve büyük miktar paralar reklamlara ödenir. Neden? Çünkü reklamlarda bizim gibi sıradan insanlar oynamıyor maalesef. Hep tanınmış ünlü kişiler oynuyor ve milyon milyon dolarlar para kazanıyorlar. Şimdi bu klasik ticaret arkadaşlar, paranın giderleri reklamcılar ve aracılar. Peki bizim şirket nasıl çalışıyor? Şirket diyor ki ben ürünümün tanıtımını hiçbir yerde yaptırmam. Neden? Zaten dünyada arkadaşlar insanların %80'i artık televizyon falan izlemiyor. Tabi aranızda izleyenler de vardır. Tabi izleyenler olacak. Ama şunu biliyorum ki kimse reklam izlemiyor maalesef. Reklamlardan bıkmışlar herkes. Yani örneğin bir dizi izliyorsunuz. Ne oldu? En heyecanlı yerine geldiğinde pat diye ortaya reklam giriyor, değil mi? Hemen ne yapıyoruz? Kanal değiştiriyoruz ve kalkıp gidiyoruz. Bazen sinirlenebiliyoruz reklamlara. İşte reklamlara ödenen paralar nedir? Çöp. Evet, şirket diyor ki ben neden paramı çöp ödeyeyim? Ben bu parayı insanlara dağıtacağım, insanlar beni tanıtsın, hem onlar para kazanmış olacak diyor. Daha sonra bu aracıları da aradan kaldırıyor şirket. Neden? Çünkü onlar da benim ürünümün fiyatını arttırıyor diyor. Ben bunu istemiyorum diyor. Burada da aynı zamanda fabrikadan ürün çıkıyor arkadaşlar. Ama fabrikadan çıkan ürün distribütörler aracılığı ile müşteriye ulaşıyor. Distribütör kim? Biziz. Evet, tek aracı burada biziz arkadaşlar. Yani dışarıda bu aracılar veya reklamcılar ödenen paralar burada bize dönüyor. Umarım aradaki farkı anlatabildim arkadaşlar size. Şimdi gelelim nasıl para kazanacağız.
Para kazanmak için arkadaşlar her yerde olduğu gibi bir işletme açacaksanız da büyük bir yatırım lazım, doğru mu? Yani en az 50 bin 100 bin TL yatırımla başlıyorsunuz işinize. Ki bu işin avantajı çok da güzel. Neden? Ufak yani az miktar parayla bu işe başlayabiliyorsunuz. Nasıl? Şirket diyor ki sen ilk başta kendine lazım olan ürünlerden al diyor. Dene diyor. En azından elindeki ürünün gücüne inan diyor. Yani insanlara tavsiye edebilmen için. Paketlerimiz şu şekilde arkadaşlar. 2.500 TL'lik paketimiz bulunuyor ve 5000 TL'lik. Tabi bunun karşılığında az önce gösterdiğim ürünlerden kendinize lazım olanları seçip alacaksınız. Diyelim ki 5000 TL'lik paket seçtiniz. Buradan nasıl para kazanacaksınız? <clears throat> Sistemden yerinizi aldınız. Şimdi ilk öncelikle şirketin de referans kazancı var. Referans kazancından şirket 5000 TL'lik giriş yaptığınızda %20 faiz ödüyor. Bu ne demek? Pardon, %22. Evet. Bu ne demek? Diyelim ki sizinle birlikte iki arkadaş çalışma istedi. Onlara şube verdiniz. Onlar da işi beğendi, aynı sizin gibi dinledi burada. Dedi ki ben de 5000 TL paket alacağım. Sen de onu almışsın dedi. Ve her biri 5'er bin liralık paketten giriş yaptılar. Şirket diyor ki bu 5000 liraların %22'sini sana referans olarak ödeyeceğim. Ne kadar yapar? 1100 TL, 1100 TL. Ekstra fast track bonusu var şirketin. Fast track bonusu nedir arkadaşlar? Bu hangi paketten başladığınız hiçbir önemi yoktur. 30 gün içinde diyelim ki ikişer tane 5000 mi sattınız? 1200 TL ekstra fast track bonusundan kazanacaksınız. Eğer ikişer tane 2,5'tan satarsanız 500 TL para kazanacaksınız. Şimdi bunu 30 gün içinde bir daha yaparsanız yine ekstra alacaksınız. Yine bir daha yaparsanız yine ekstra alacaksınız. Tabii bu 30 gün içinde yapmanız şart ama. Bu arkadaşlar kısa vadeli, yani bir ay içinde kazanabileceğiniz para. Örneğin toplamda ne oldu? Referanslardan 1100, 1100, 2200 TL referanstan geldi. Fast track bonusundan da 1200 geldi. Ekstra arkadaşlar bunun binary yani eşleşme kazancı var. Şunları sileyim, kafanız karışmasın. Binary ne demek? Binary sağlı solu eşleşen kazanç demek. Şirket diyor ki hangi tarafında ciron azsa diyor, az olan taraftan, kısa tarafından sana %13 Ödeyeceğim diyor. Yani pasif gelirden. Şu an hangisi az? Eşit bir şekilde değil mi? Demek ki 5000 TL'nin %13'ünü alacaksınız. O da 650 TL para yapar. Binary'den ekstra 650 TL. Ne oldu toplamda? 4050 TL para kazanmış oldu bir insan ilk ayında. Evet. Şimdi bu kısa vadeli arkadaşlar kazanç. Şimdi bunun uzun vadeli, yani diyelim ki 1 ay, 2 ay, 3 ay çalıştıktan sonra pasif gelirden nasıl para kazanacağız onu anlatacağım size. Yine aynı şekilde işe başladınız 5000 TL ile. İlk ayınızda bu iki arkadaşı işe dahil ettiniz. Tabii bu iki arkadaşı nereden bulacaksınız, nasıl davet edeceksiniz? Bunları biz size gösteriyoruz, biz size öğretiyoruz. Bunlarda bir eğitimleri var. Aynı şekilde geldiler. Yine eşleşme sonucunda 5000 TL'nin %13'ü 650 TL para kazandınız. Çok para mı bir aya göre? Hayır, az. Bunu kabul etmemiz lazım. Ama yine çalıştık. Çünkü işin yanından yapıyoruz bu işi. Yani işin kenarından yapabiliyoruz. Yani dışarıdaki yaptığınız işe bir yan etkisi olmaz. İkinci ay yapmanız gereken nedir? Bu iki arkadaşı arayıp nasılsın, işler nasıl gidiyor, nerede duruyorsun, nerede yardıma ihtiyacın var diye sormanız yeterli. Onlar da sizin sayenizde kendi ikişer şubesini açtığında bu sefer ne oluyor? Otomatikmen her tarafınızda 10.000 TL ciro dönüyor. Ve 10.000 TL'nin %13'ü 1300 TL. Üçüncü ay onlar aynısını yaptığında 4'e 4 şubeniz oluyor. 20.000 TL ciro döner. O ay %13'ü 2600 TL. Dördüncü ay 8'e 8 şube oldu. 40.000 TL ciro döndü. %13'ü 5200 TL. Artık 5200 TL iyi para. Yani şu anda insanların bazıları bu paranı kazanıyor, bazıları da az kazanıyor. Yine devam ettik biz. Dördüncü ayda işi bıraktık, yaptığımız işi. Neden? Çünkü zaten burada kişilerle ilgilenirse daha fazla para kazanabiliriz. Beşinci ayda 16'ya 16 şube oldu. 80.000 TL ciro döndü. %13'ü 10.400 TL aylık. 6. ay 32'ye 32 şubemiz oldu. 160.000 TL ciro döndü her tarafta. %13'ü 20.800 TL aylık. Evet, gerçek bu paralar, gerçek burada. 7. ay 64'e 64 şube oldu. 320.000 TL ciro döndü. %13'ü 41.600 TL arkadaşlar. Ki 41.000, 42.000, 45.000 TL para kazanan kişiler var. 6 aylık süreçte burada, evet.
8. Ay 128'e 128 kişilik her tarafta ekip oluştu. O ay sadece 640 bin TL'lik ciro döndü. %13'ü 83.200 TL. Şimdi arkadaşlar aylık 83.200 TL para kazanan kişiler olduğunu sanmıyorum. Çünkü öyle bir şart yok dışarıdaki işlerde. Tabii ben size deseydim gelin işe başlayın ve ilk ayınızda 83.000 TL para kazanacaksınız deseydim bu yalan arkadaşlar. Kimse bunu yapamaz zaten. Ama ben diyorum ki yavaş yavaş ilerleyeceksiniz ki şu 3 aylık süreçte birçok arkadaş sabırsız davranıyor veya ne bileyim dayanamıyor ve işi bırakıp gidiyor. Biraz sabır etse, tabi sabır sonu altın demişler, bu rakamlara ulaşabiliyor. Şimdi buranın neresi pasif gelir? Herkes ikişer kişiden devam ettiğinde bu sistemde bir sene içinde yani 12 ay sonunda her tarafınızda 2048'e 2048 kişi olacak. Şimdi düşünün bu 2048 kişilerin arasında bu sistemi devam ettirenler var değil mi? Kimse davet etmesin, kimse devam etmesin. Tabi ürün satıcıları da olacak arasında. Kimse kimse ürünü de satmasın. Sadece ne yapsınlar? Dışarıdan az önce gösterdiğim klasik ticarette şampuanını, sabununu, ne bileyim kahvesini, diş macunu alıyorlar değil mi? Alıyorduk zaten dışarıdan. Peki kimler para kazanıyordu? O az önceki aracılar para kazanıyordu. Evet. Bu sefer buradan alırsa yani 250 TL'lik ürün aldığını varsaysak, ürün aldığımızı varsaysak her ay 250 TL dışarıdan alacağımızı buradan alsak. 2048 çarpı 250 ne yapar? 512.000 TL ciro yapar. Her tarafta. Ve bunun %13'ünü şirket size öder. O da 66.500 TL aylık. Sadece 250 TL ürün aldı diye aylık 66.500 TL para kazanacaksınız. Bu da dolarda ne yapıyor? Hemen hemen 7000 dolar yapıyor aylık. Şimdi siz düşünün. Burada sistemini devam ettirenler var. Burada ayda 30.000 TL'lik, 50.000 TL'lik ürün satışı yapanlar var. Ne kadar para gelecek? Yani siz tatile gitseniz de, siz memleketinize gitseniz de bu paralar gelmeye devam edecek. İşte buna pasif gelir deniliyor arkadaşlar. Şimdi güzel, her şey süper. Değil mi? Kazanç da güzel, bu kadar rakamlar var. Önemli olan az önce gösterdiğim ürünler. Diyelim ki gıda takviyelerini gösterdim, kişisel bakım içeceklerini gösterdim. Ürünlerimiz gerçekten mükemmel arkadaşlar. Yani birçok sonuçlarımız var. Herkesin memnun olduğu sonuçlarımız var. Bu sonuçları zaten sunumdan sonra açıklarız, göstereceğim ben. Ki anında sonuç veren ürünlerimiz var arkadaşlar. Onlardan biri şu bileklik. Bu şirkete geldiğimde